Bugün biraz daha kısa bir programı gerçekleştireceğiz. Ömer abi, dün akşamı konuşalım isterseniz. UEFA Avrupa Ligi'nde Fenerbahçe Ferencvaros'la berabere kaldı. bir bir biten bir mücadele. E, bu maçla ilgili sizin beklentileriniz neydi? E, nasıl yorumluyorsunuz? Değerlendirmelerinizi almaya başlayalım lütfen.
Valla ben arkadaşıma telefon açtım kadroları öğrendikten sonra. Dedim ki Fenerbahçe berabere kalırsa iyi sonuç. Neden diye sorduğu zaman da tabii izahını söyledim. Şimdi ben sezon başından beri e, Tedesco'yu eleştirdiğim bir tane çok ciddi konu var. O da diyorum ki kaliteli oyuncular da olsa, yetenekli oyuncular da olsa, fizik gücü yetersiz, devamlılığı olmayan, defansif yönü zayıf iki tane oyuncuyu orta sahada oynatırsan bu e, yani futbolun doğasına aykırı. E, aslında Tedesco çok bu, bu ikiliyi oynatmakta ısrar ediyor. Ama as, bir tane maç bunun e, bu yaptığının yanlış olduğunu ders niteliğindeydi. Ama o da bir şey ifade etmiş. O da Beşiktaş derbisi. Beşiktaş derbisinde Fenerbahçe iki sıfır mağlup, deplasmanda oynuyor. Rakip on kişi kalıyor. Son on beş dakika on kişi kalması çok önemli değil. Kendi sahasında oynuyorsun ama iki farklı skor avantajın var. Ama Fenerbahçe o devrenin son on beş dakikasını çok iyi oynayıp iki tane de gol buldu. Şimdi o takım değişmez. Ama bir baktım ikinci yarıya e, Talisca'yı oyuna aldı. Asensio varken. İkinci devreye baktığımız zaman Fenerbahçe'nin Duran'ın attığı o ilginç gol dışında bir tane yarım pozisyonu var. Şimdi burada artık görmesi lazım bu olmuyor diye. Yani günün futbolu atletizme dönmüş. Sen iki tane durağan oynayan oyuncuyu bir arada oynatıyorsun. Zaten nasıl?
Eksikleri etkiledi mi sizce Fenerbahçe'yi bu oynayamayan oyuncular?
Eksikler hiç önemli değil. Yani bu ikiliyi oynattığın zaman istersen eksiklediğin oyuncu var. Farz-ı mahal Alvarez'in yerine İsmail'i koy. Hiçbir şey fark etmez. Stoperde eksiğin var. Orada da genç çocuk çok iyi oynadı.
Çok önemli.
Yiğit Efe.
Doğru mu?
Evet.
Yani hiç onların ilgisi yok. Bu ilk üç değişikliği yapana kadar Fenerbahçe'nin oyunda etkinliği yok. Takım savunması arızalar gösteriyor. E ve de şey, e, iki tane pozisyonun da yüksek toptan En-Nesyri'nin kafayla çerçeveyi bulamadığı pozisyon. Onun dışında da uzaktan Talisca ile Asensio'nun şut denemeleri on etkisiz.
Değişiklikler oldu ve Fenerbahçe gol yedi. Şimdi o değişikliklere bakıyorum. Tabii çok ilginç görev yerleri oluştu. Bir de Archie Brown sol açık oldu. Oğuz orta saha oldu.
Levent, Mercan, John Duran bunlar oyuna girdi.
John Duran girdi. Ardın,
Nene,
Sevgili Yasin'den rica ederim iki takımın da on birini dizilişlerle.
aha, he. Ardından e, şey stopere geçti. Genç oyuncu sakatlanınca e, Alvarez stopere geçti. Ondan sonra orta saha Nene, Oğuz, Talisca.
Levent, Talisca, evet.
Yani düşünebiliyor musun? Ve bu şartlarda Fenerbahçe tek kale oynadı. Gol atabildi, direkten dönen, kaçan pozisyonlar ve bu şekilde de ama artık buradan da Tedesco bunun yanlış olduğunu göremiyorsa bu mutlaka başına dert açar bir yerde. Çünkü çekirge çok sıçramaz. Bu maçla ilgili bir söyleyeceğim de hızlı gidiyorum çünkü vaktimiz dar.
Buyurun.
E, Duran üzerinde. Duran tipik bir potansiyel kırmızı kart futbolcusu. Yani e, güçlü, ani öfke kontrolü var.
Anlık yüksek öfkeleri oluyor.
Artı kuvvetli olmadığı için, eski gücünden uzak olduğu için istediği arkadaşlarıyla da bir uyumu yok. İstediği hareketleri yapamayınca aniden sinirleniyor. Yani ben dünkü maç için söylemiyorum. Rakip de abarttı, sarı da göster.
Evet.
Onun için söylemiyorum ama her an e, ayak girişleri, rakiple olan şeyleriyle her an bir kırmızı kart potansiyeline sahip bir oyuncu. Ve ben bunu defalarca da söyledim. Dün de bunun bir örneğini yaşadık. Benim dediğim gibi dünkü şartlarda e, o on birle bence o söylediğim iki unsur yüzünden bence beraberlik iyi sonuç olarak görüyorum.
Hocam siz nasıl gördünüz maçı? Fenerbahçe'yi artılarıyla eksileriyle nasıl değerlendirirsiniz? Kolay bir maç olmadı ee, ama kaybetmemek de önemli. Herhalde onu da vurgulamak lazım. Yani puanla çıkmak, elbette kazanmak isteniyor ama kaybetmemek de önemli.
Yani kaybedebilir miydi? Evet, direkten dönen toplar vardı. Ee, rakibe verdiği net pozisyonlar vardı.
O da ilk yarıda verdiği iki tane işte o
Evet.
Evet.
söylediğim
Evet.
Evet.
yüzünden orta sahadan rahat rahat geliyorlar. Evet.
Yani rakip hiç beklemediği kadar kolay e, kalede pozisyonlar buldu. Bu nedenle de e, ilk yarıyı biraz daha sıkıntılı olarak değerlendirebiliriz. Az önce Ömer abi ifade etti. E, değişikliklerle biraz e, Fenerbahçe ön bölgede ikinci yarı daha rahat e, oynamaya başladı. Orada kaybedip orada kazanmaya başladı. Ama rakibin de e, açıkçası e, çok tehditkar atakları da vardı. Bunu e, söylemek gerekiyor.
Ya o, pardon, o en önemli oyuncusu Yusuf'u oyundan aldı antrenörü.
Evet, evet Yusuf.
<laughs> Fenerbahçe'yi en tedirgin edip onu bir çıkarttık, karşı kaleye gelemediler.
Yani e, beraberlik sanki maç bittiğinde hani kabul edilebilir bir e, skor gibi duruyordu. Şunu söylemek lazım. Acaba hani e, hep oyuncuların dillendirdiği, hocanın Tedesco'nun da söylediği, hatta antrenmanda e, stadın şeyin tesislerin duvarında da öyle bir yazı varmış galiba. En önemli maç önümüzdeki maç, evet. İlk maç. O e, mottoyla gidiyorlarsa evet ki öyle gözüküyor. Ama ne kadar da olsa değişikliklere de baktığımız zaman, çıkan on bire de baktığımız zaman derbinin mutlaka ve mutlaka kadronun belirlenmesinde ve değişikliklerin yapılmasında etkisi olduğunu hissedebiliyoruz. Bazılarını tasarruflu kullanmak için ilk on birde başlatsa da sonradan oyundan aldı. Bazılarını ilk on birde yer vermedi. O nedenle e, derbiyi sanki biraz daha düşünen bir e, Fenerbahçe gördük. Ama neresinden bakarsak bakalım e, kaybetmememiz, berabere kalmamız ve bir puan almamız da önemliydi.
Çünkü bundan sonra da üç maç oynanacak. Onları da bir rica ederim sevgili Yasin. Maç fikstürü nasıl olacak?
Yani Fenerbahçe'ye bir galibiyet gerekiyor
Evet.
Evet, evet.
ilk yirmi dörde girmesi için. Veya şey iki beraberlik de olabilir.
Yani o açıdan alınan her puan değerli ve önemli.
Tabii, tabii, tabii.
Bunu vurgulamak lazım.
Tabii.
Tabii ki galibiyet isteniyor ama
Çünkü iki maç deplasmanda, biri içeride Aston Villa.
şimdi on bir Aralık'ta Brann maçı var deplasmanda. yirmi iki Ocak'ta yeni yılda Aston Villa maçı iç sahada, Steaua Bükreş maçı yirmi dokuz Ocak'ta oynanacak. üç maçlık periyot bu şekilde Fenerbahçe'nin Avrupa Ligi fikstürü.
Bak mesela birinci kaybettiği maç var ya, Zagreb maçı.
Dinamo Zagreb.
O maç da e, bu ikisini bir arada oynattığı için kaybedildi.
Semedo o gün orta alanın ortasındaydı.
Semedo ön, ön libero oynadı.
Evet.
Yani şimdi bugüne kadar Tedesco'yu eleştirdiğimiz oluyor.
O takım savunması meselesini daha ciddi ele almak lazım diyorsun.
Aslında ben bir taraftan da beğeniyorum yani.
Evet.
Bir efendiliğini beğeniyorum. Yani kimseyi duruşu, her şeyi ya, takımda bir takım şeyi yarattı.
Duruşu,
Hiç itirazım yok.
iletişimi çok doğru.
Ama en kötü şey bir teknik adam için bir yanlışta ısrar etmektir.
Evet.
Bunu gör, gördüğün halde, çünkü sana örnekler var yani, bir tane iki tane değil. Sonra senin felsefen mesela diyorsun ki ben fizik çok önemli günün futbolunda, oyuncularımızı ona hazırlıyorum, ediyorum diyorsun.
Evet.
Ondan sonra iki tane fiziği en düşük oyuncuyla maça çıkıyorsun. Olmaz. Yani bu eşyanın tabiatına aykırı. Yani şimdi tam kesinlikle tahmin etmiyorum ikisiyle Galatasaray maçına çıkacağını. Yüzde bir ihtimal vermiyorum. Yani İsmail Alvarez başlatacak.
Evet.
O tamam ama sonra gene her an buna dönebilir. Yani o şey hep beyninin bir köşesinde.
Kafasında var diyorsun.
<laughs> Evet. Yani evet.
İkili
İşte bu zaten bir teknik adam için en büyük tehlike.
Fenerbahçe'nin e, de bakıyorum elindeki oyunculara e, tabii daha geniş burada kullanım var. Çok teşekkür ediyoruz Yasin. Şöyle bir gördüğümüzde tabloyu e, daha net konuşmak mümkün oluyor. Yani farklı esnek seçenekler var diyorsun.
Ben sana şeyi Fenerbahçe'nin bu maçta yapacağı takım tertibini söyleyeyim.
Buyurun.
Yani Oosterwolde oynayacak stoperde.
not alıyorum. Tamam.
Tamam.
Skriniar'la.
Teşekkür yerler. Zaten sağ bek Semedo oynadı. Orta saha Alvarez, İsmail,
Sen sol, sol bek kim oynatıyorsun Ömer abi?
Archie Brown'u oynatır diye düşünüyorum. Belki de Levent.
Siz,
Ben zaten bir onda bir de santrafor'da tereddütüm var.
Ha, ha. Santifor kesin El Nesri ile başlayacak. Duran'ın halini görmüyor musun? Mümkün değil. El Nesri oynar. Şeyde bir tereddütüm var.
İsmail.
E, hayır. E, o, e, Nene Kerem mi veyahut da Oğuz'la mı başlar?
Ben Nene ile başlar diyorum.
Yani ben de öyle düşünüyorum.
Aslında Fenerbahçe'nin daha sayılabilir bir on biri var.
Yani e, tabii tabii var var. Bir de e, tabii oradan hamle oyuncuları da var.
Yedekleri de var yani. Var.
ben de gözümü böyle soluma çevirdim, daha yakınımda sürekli bakıyorum.
Yani mesela Mert, Mert Müldür var.
Var.
Bence Mert Müldür'e çok az şans veriyor. Yani Mert Müldür bu kadar kulübeye mahkum edilecek bir az oyuncu asla değil. Yani düşünebiliyor musun? Zeki e, Roma'da direkt oynuyor. Formunda buna rağmen Mert'i de kullandığı maçlar oluyor e, şeyin.
Bu arada Ömer abi, ben az önceki konuya döneceğim. Sizin de bahsettiğiniz En-Nesyri mi Duran mı konusunda sanki Duran konusunda bence yine de ısrarcı olabilir gibi geliyor.
Ömer abi çok kesin.
Ya Duran, Dur, Duran, Duran şu maçı seyrettiniz mi maçı mı dün?
Duran'lı ve En-Nesyri'li oyun arasında ciddi fark olabilir.
Evet evet.
Ne yaptı Duran? Bana bir tane müspet hareketini söyleyin ya. Bir tane bir top mu aldı, bir birine pas mı verdi, bir çalım mı attı, bir de gitti kafa attı.
Ömer abi, ben
Yapmayın ya. <laughs> Yani e, ama sonradan sokabilir, bak onu demiyorum. Ama bak göreceksiniz En-Nesyri ile başlayacak.
Yaptığı hareketin yanlış olduğuna katılıyorum ama karşılığının ben sarı kart olduğunu düşünüyorum.
Hayır ben de öyle diyorum.
Siz öyle mi düşünüyorsunuz?
Ya, tabii tabii ama o hareketi yapma kardeşim. Yani gidip de kafayı de, tabii ki ya.
Yapma. Tabii tabii tabii. O, o, o teşebbüsü bile sıkıntı tabii ki de.
Yani ben sarıyla hakem oyuncu gör, tam görmedi, o uçunca oyuncu, oyuncu attırttı yani.
Hakemin gördüğü anda zaten evet.
Ben de aynı görüşteyim. Ama potansiyel bir kırmızı kart. Şimdi bu derbide de her şeyi yapabilir ilk on birde oynarsa.
Atmosfer tabii ki.
Yani o atmosferin içinde rakipten çekişmede orada bir Sanchez var, deneyimli, sert, Abdülkerim var.
Abdülkerim var.
Yani bunların hepsini düşünecektir.
sizin görüşünüz Fenerbahçe'de bu
Kadro açısından mı?
Hayır, Nesri mi Duran mı diyor.
Duran mı En-Nesyri mi?
Ee, ben e, yani En-Nesyri'yi oynatacağını düşünüyorum. Ki e, biraz da tepki almasına rağmen En-Nesyri'yi oynatacak.
Bir de bir beyanatı var. En-Nesyri en çok koşan çalışan oyuncumdu.
Evet.
Onun için şey te, görmedi diye de bir beyanat.
Evet. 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 Yani sanki biraz e, tabelaya göre de değişiklik dakikası belki bir kırk beş dakikada Jhon Duran'ı deneyebilir. Ama En-Nesyri'nin performansına mutlaka bir e, bir devre tahammül edecektir diye düşünüyorum hocam. Onunla başlayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü Ömer abinin dediği gibi Jhon Duran evet ama yüzde yüz hazır mı? Bence değil.
İşte o zaten o, o hayır Duran'ın o yüzden zaten şimdi Duran yapısı sert bir oyuncu, fizikli bir oyuncu, tamam mı?
En-Nesyri çok mu iyiydi?
Eski gücünden çok uzak olunca istediği hareketleri yapamıyor sahada. Yapamadıkça sinirleniyor, o öfkeyi kontrol edemiyor. Çünkü ha.
Hocam tersten yaklaşayım mı? Bence ilk kırk beşte başlasa, ben teknik adam olsam diyeceğim, elbette olamam da.
Talisca'yı oynat santrfor.
Ee, <laughs> ben Jhon Duran'la başlarım. Çünkü hamle oyuncusu olarak kenarda tutarsam ve gidişata göre oyunu alacaksam daha elektrikli ve zor bir ortamda ondan iyi verim almam daha zor olabilir. Onun için bence e, Duran tercihi de yanlış olmaz ve takımın bugünkü oyun stiline daha uygun bir oyuncu gibi geliyor bana.
Asla. Kesinlikle. Yani şimdi kalem kağıdı alsak belki ben bile e, Jhon Duran En-Nesyri arasına gidip geleyim ve Jhon Duran da yazabilirim. Yani daha önümüzde iki gün daha var. Jhon Duran da yazabilirim santrafora. Ama e, hocanın konuşmaları biraz sanki En-Nesyri'yi daha çağrıştırıyor gibi geliyor bana, bilemiyorum.
Hocam asıl